Okullardaki biyoloji derslerinde bize genelgeçer olarak öğretilen bir tanım var. Tür ayrımı yapılmasında kullanılan. İki canlı birbirleriyle çiftleşebiliyorlarsa aynı, çiftleşemiyorlarsa farklı türlerdir diye. Peki bu tanım ne kadar doğru? Buna uymayan hayvanlar var mı? Ve en önemlisi bu konu evrimsel açıdan ne kadar önemli? Bugün tüm bu sorulara ve melez hayvanlara bakacağız. İyi seyirler. Öncelikle iki canlı ortak atalardan ayrışma sürecinde farklı noktalarda olabilirler. Eğer iki hayvan çok fazla ayrıştıysa, mesela şempanzeler ve bonobolar gibi, evet, çiftleşemezler. Ancak henüz tam anlamıyla farklılaşmamış canlılar birbirleriyle çiftleşebilir. Bu durum aslında oldukça normal ve yaygındır. Ancak biz bu hayvanlara kağıt üzerinde farklı türler dediğimiz için bize garip gözükür. Ancak bu videoda birbirlerinden farklılaşmış ve farklı türlere ayrılmış canlıların birbirleriyle üreyebildiklerini göreceğiz. O zaman ilk örneğe geçelim. Katırlar. Katırlar dişi bir at ve erkek bir eşeğin çiftleşmesinden meydana gelen hayvanlardır. Birazcık taksonomi yani sınıflandırma bilimi biliyorsanız olay şu şekilde. Atlar Equus cinsinin Ferus türünün Caballus alt türüne dahillerdir. Eşekler ise yine Equus cinsinin Africanus türünün Asinus alt türünde sınıflandırılırlar. Yani aynı cinsin altında olsalar da farklı türlerdir. Bu da onları yeterince farklı canlılar yapar. En azından kağıt üstünde. Çünkü katırlar bu iki ayrı türün çiftleşmesi sonucu meydana gelebilirler. Atların üreme hücrelerinde otuz iki, eşeklerin ise otuz bir kromozom bulunur. Yani ortaya çıkan katırın hücrelerinde altmış üç kromozom yer alır. Üreme hücrelerinde otuz bir buçuk kromozom olamayacağı için bazılarında otuz iki, bazılarında otuz bir kromozom bulunur. Bu da katırların kimi zaman at veya eşeklerle, kimi zaman ise kendi aralarında çiftleşebilmelerini sağlar. Tüm bu durumlar bir şeyleri kesin olarak birbirinden ayırmak isteyen, net sınırlar çekmek isteyen sınıflandırma sistemlerimize ve beynimize garip gelmiş olabilir. Ancak biyoloji böyle garip şeylerle ve istisnalarla dolu. Her şeyden önce hiçbir şeyin net bir sınırı yok. Mesela kendinize bakın. Hiç bir sabah uyanıp heh şimdi ergenliğe girdim veya heh artık bir yetişkinim dediniz mi? Demediniz. Çünkü biyoloji yavaş işleyen, net ve belirgin sınırları olmayan, ani olmayan bir bilim. Dolayısıyla türleşme de bir anda olmuyor. Kimi zaman canlıların türleşmesi için araya davranışsal, çevresel vesaire bir dolu faktör girmesi gerekiyor. Mesela Neandertaller. Bizim atasal popülasyonumuz ayrışmaya başladığında daha kuzey enlemlerde, daha soğuk çevrelerde yaşayan insanlar Neandertallere evrimleştiler. Neandertaller soğuk koşullarda hayatta kalmak için uzmanlaşmışlardı.
Bu sayede bizden daha küçük canlılar olmalarına rağmen beyinleri bizimkinden daha büyüktü. Ancak medeniyeti onların kurmamış olma nedeni dediğim gibi soğuk üzerine uzmanlaşmış olmalarıydı. Yani anlayacağınız Neandertaller bizden yeterince farklı hayvanlardı. Ancak bunlara rağmen bizim popülasyonumuzla karşılaştıkları noktalarda Homo sapiensler ile çiftleşebildiler. Bu sayede günümüzde bile insanların genomunda yüzde bir ila dört kadar Neandertal geni bulunmakta. Soğuğa karşı direnciniz veya acı eşiğiniz daha yüksekse Neandertal geni taşıyor olma ihtimaliniz de daha yüksek. Farklı türler arasındaki tek örnekler katırlar veya biz değiliz tabii ki. Çok fazla örneği olsa da benim en sevdiğim liger ya da Türkçesiyle kaslanlar. Kaslanlar erkek aslan ve dişi kaplanın çiftleşmesi sonucu oluşurlar. Bu iki hayvan da Panthera cinsinin altındaki türlerdir. Aslanlar Panthera leo, kaplanlar ise Panthera tigris olarak sınıflandırılırlar. Yani yine farklı türlerden söz ediyoruz. Üstelik bu sefer bu iş tek taraflı da değil. Erkek aslan dişi kaplan melezine liger yani kaslan derken erkek kaplan dişi aslan melezine ise tigon diyoruz. Bu ikisi de birbirinden farklı canlılar. Tigonlar ebeveynlerinden daha küçük hayvanlar olurlar. Ancak kaslanlar büyük, çok büyük, harbiden büyük hayvanlardır. Şöyle söyleyeyim. Yetişkin bir erkek aslan iki yüz kilo civarı bir ağırlığa sahiptir. Kaslanlar ise dört yüz kilonun bile üzerine çıkabilirler. Bu gerçekten büyük bir sayı. Ayrıca kaslanlar aşırı büyük hayvanlar olduklarından doğal ortamlarda yaşamaları da mümkün değildir. Avlanmaları bile mucize olurdu çünkü. Ancak kaslanlar ve tigonların bir ortak noktası var. Bu iki hayvan da hayvanat bahçelerinde, yani hayvanların esaret içerisinde bulunduğu yerlerde olurlar. Çünkü vahşi doğada aslanlar ve kaplanların yaşam alanları kesişmez. Aslanlar Afrika'nın savanalarında yaşarken kaplanlar Asya ormanlarında yaşarlar. Yani tamamıyla farklı kıtalardan söz ediyoruz. Aradaki bunca bariyere rağmen hala daha verimli döller, evet verimli döller verebilen hayvanlar varken o tür tanımını bir daha gözden geçirin bence. İşte böyle. Melez hayvanlar insanlar arasında gerçekten ilgi çeken bir konu. Benim de küçüklüğümden beri merak duyduğum hayvanlar kendileri. Daha burada sayamadığım yığınla melez hayvan var. Hepsi de birbirinden ilgi çekici. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.